Her geçen gün kullanımı daha da artan internetin, her yaştan ve her kesimden insanın hayatındaki yeri ve etkisi gitgide büyüyordu. Bu etki olumlu olduğu kadar olumsuz sonuçlar da doğuruyordu. Bu olumsuz sonuçlara dikkat çekmek, herkesin kendini bu konuda sorgulamasını sağlamak için bir kampanya hayata geçirdik ve bir çağrıda bulunduk. İnterneti tadında kullan. İnternet deneyimini en iyi şekilde sunmak için dünya çapında teknoloji üreten bir markanın, bu teknolojinin olumsuz ve aşırı kullanımından doğan sorunları dile getirmekte öncü olması projenin en can alıcı noktalarından biri oldu. Kampanyanın ilk adımı olarak bir manifesto filmi yayınladık.
Bir genç, daha yüzünü bile görmediği biri tarafından mutsuz edilebilir mi?
Hiçbir stereotipi ön plana çıkarmayan bir animasyon tekniğiyle hazırlanan filmde, herkesin kendi hayatından aşina olduğu sahneler göstererek onları interneti tadında kullanmayı denemeye çağırdık. Ardından Jomo, Ekransız Aile ve Siber Zorbalık konuları özelinde üç film daha yayınlayarak konuyu daha derin bir şekilde ele aldık. Daha spesifik mesajlarla bu konuların önemine dikkat çeken filmlerle Samsung'un bu konudaki hassasiyeti ve duruşunu pekiştirerek marka imajını bu sorunla ilgili farkındalık yaratma konusunda bayrak taşıyan bir konuma taşıdık. Projemizle ilgili toplamda iki yüz sekiz haber yapılırken ünlüler ve influencerlar da kampanyamıza büyük ilgi gösterdi ve bu hareketin bir parçası oldu. Dijital mecralarda oldukça ses getiren kampanyamızla yaklaşık kırk iki milyon kişiye ulaştık. yirmi milyona yakın izlenme ve yaklaşık seksen milyon etkileşim elde eden kampanyamızla interneti tadında kullan mesajını hem kalplere hem akıllara kazıdık.
Tüm bu soruları yanıtlamak kolay. Asıl zor olan interneti tadında kullanmak. Deneyelim mi?